Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şehrimizdeki polis karakolunu bir tık daha büyüteceğiz arkadaşlar. Ben baktım böyle tam böyle buraya güzel bir yer var. Polis karakolu da çok küçük. Buraya da ne yapacağımı düşündüm. Boşluk bırakarak buradan böyle geliyoruz. Polis merkezimiz dev gibi olacak. Buraları böyle kıralım arkadaşlar. Tabii ki de buraları böyle kırmayacağız. Komut yardımıyla halledeceğiz. Bakın böyle bu komutu yazıyoruz. Komutlarını alarak Minecraft ayır yazıyoruz. Aa, polis merkezi gitti. Tüh, bir tık üstten yapaydım. Burayı silmek zorunda kalmayacaktım. Neyse, şimdi buraları siliyoruz arkadaşlar. Evet, tertemiz yaptım. Polis merkezimizin eski alanı. Şimdi bakın böyle büyük bir polis merkezi yapacağız. Dev gibi olacak arkadaşlar. Size like atarsanız sevinirim. Evet, şurayı birleştirelim. Evet, ayarladım. 19'a 19'luk bir alan yapacağız. Oradan çıkacağız. Evet, şu ikisi fazla olmuş. Bakın alanımız böyle. Tabi bir tık daha gideceğiz. Biraz yani. Evet, buradan geliyoruz. Bakın. Şöyle 4 tane boşluk bırakacağız. Tabi buraları çimen yapacağız biz arkadaşlar. Buraları şöyle dizelim. Şimdi burayı böyle komutla yapıyoruz arkadaşlar. Evet, burayı komutla hallettim. Şimdi burayı da dizelim. Evet arkadaşlar, diziyoruz buraları. Bayağı bir uğraştan sonra burayı da bitirdik. Evet, gördüğünüz gibi şimdi camını kapısını yapacağız. Bu arada Minecraft şehir serisi arkadaşlar 90 bölümde şu an. O bölüm kaldı. O bölüm sonra arkadaşlar 100 bölüm olacak. Size 100 bölümde final mi olsun yoksa devam edelim mi 200, 300 ya da 1000'e? Yani daha ne yapacağız bilmiyorum ama şehir bitince biz de bitiririz şehir serisini, yapacak bir şey yok yani.
Şehir serisini seviyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer Minecraft şehrimize yapmamızı istediğiniz herhangi şeyler varsa yorumlara belirtin arkadaşlar. Uykum geldi lan. 2 senedir şehre ev yapıyoruz yani, bayağı oldu. Bu mu daha güzel, bu mu? Üçlü daha hoştur. Ya büyük ya büyük olsun. <clears throat> Evet, kapımızı da yapalım. Kapı önemlidir. Kapı önemli. Böyle bir şeyler yok. Kapının üstüne bir tane cam. Evet, kapıları modern kapılar arkadaşlar. Böyle fakir züğürt kapılar değil mi? Yan cepheyi yapıyoruz şöyle. Evet, bu cam bitti. Ne çabuk bitti lan, ne ara yaptık? Videoyu durdurup yaptık arkadaşlar. Evet, diğer cam da bitti. Şöyle gelelim. Bu camımız da bitti. Bu cam da bitti. Bu arada camların aralarını dörtlü yapmaya karar verdim. Hepsinin arasında dörtlü olacak. İkiliydi başta ama dörtlü yaptık. Hepsinin arası dörtlü oldu arkadaşlar. Bakın. Böyle böyle böyle. Evet, burayı da böyle ayarladım. Bura bir tık küçük olduğu için buradan da küçük cam yapacağız, üçlü. Burada da bir tane dışarı çıkan kapı olacak arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 10.000 abone, 6.000 abone olmamıza bir şey kalmadı. Hatta bu video yayınlandığında belki olmuş da olabiliriz. İnşallah olmuşuzdur.
Çünkü videoları çektiğim gün yayınlamıyorum. Ayarlı videolar oluyor. Evet. Şimdi bu arkayı falan hep yapalım. Evet arkadaşlar, burayı dizmeye hiç uğraşamam. O yüzden bir tane komut çekeceğiz böyle. Bakın. Şuraya gelip şuradaki komutu yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bir köşeye yazdım ama. Şimdi buraya geliyoruz. Buradakini de yazıyoruz. Evet arkadaşlar, başa fill yazıyoruz bir tane slash koyduktan sonra. Komutları yazıp buraya bloğun ismini yazıyoruz. Bloğun ismi de Vihite Concrete olması gerekiyor. Aynen. Vihite Concrete. Evet bakın. Hiç öyle uğraşıp dizmeye gerek yok. 2 dakikada şak şuk yaptık. Yani böyle. Şimdi nerede kim uğraşacak eskidenki gibi. Artık Minecraft'ta da bir şey gelmiyor. 2 dakikada böyle bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ben burayı da yapacağım. Arkadaşlar burada bitti. Gördüğünüz gibi saniyede. Şimdi burayı da böyle hiç komut kullanmaya uğraşamadığım için elimle dizmeye karar verdim. Buraya elle dizilir abi, küçük alan. Siz de böyle yerlere elle dizin yani. O kadar da üşengeçlik fazla bence arkadaşlar. Bu arada daha önce bir iki sene önce şeyle alakalı video çekmiştim. Bu komutlar nasıl kullanıyor diye video çekmiştim ama bayağı oldu, bir de çok herhalde izlenmedi. Kaç izlenmişti? 600 mü? Öyle bir şey izlenmişti. Olsun, ben yenisini çekeceğim o videonun. Bu şey komutlar nasıl kullanılır diye. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Bunu izledikten sonra tabii onu da izleyin. Bunu da izleyin yani arkadaşlar. Evet böyle. Bakın bunların aynısını şimdi buraya yapacağız. Komik mi oldu lan bura? Bir tık sanki komik oldu. Çatıyı yaparsak belki şey olur. Bura böyle arkadaşlar. Ama burayı unutmuşum. Şaka şaka. Burayı dedim ki benim canım arkadaşlarımla beraber yapayım. 70 mi arkadaşlar? Hemen hızlı bir şekilde buraları da bitiriyoruz. Like abone attıysanız tam şenlik olur vallahi, çok emek veriyoruz bu video. Yani çok değil de orta düzey bir emek veriyoruz yani. Çok da olmuyor ya, abartmayın. Buraya da şeylerle polis yazıyor. Police. Police miydi neydi? İngilizce mi ne yazıyordu?
Şeyle mesela göstereyim, şöyle bir bakkal mıydı ne vardı? Bakkalı yazmıştık bakın. Böyle bakkal flamalarla yazacağız. 3 katlı mı olsun 2 katlı mı? 2 kat neyimize yetmiyor. <clears throat> Yani 3 kat biraz abartı olur. Benim yani. Şuraları hemen hızlı bir şekilde diziyoruz. Maalesef pek hızlı <laughs> yanlış diziyorum abi. Pek hızlı dizemiyoruz ama hızlı dizeceğiz. Evet arkadaşlar, bayağı bir uğraş sonrası polis merkezimizi bitirdik. Ve bahçeye geçtik. Bahçe daha kolay olacak gibi geliyor. Böyle çimlerimizi diziyoruz şu anlık. Evet kankalar. Çimen değil şundan. Evet arkadaşlar, bir dış şeyi daha hoş durdu. O yüzden ondan yapacağız. Böyle. Bir tane de böyle yapalım.
Ve böyle. Güzel oldu arkadaşlar. Şuraya da şöyle yapacağız. Işık koyarız olmazsa. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu nasıl buldunuz? Sizce güzel bir video muydu? Yorumlara belirtin. Video yavaştan bitiyor. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle kaldırımları şöyle yapacağız. Bir önce otoparkla yolu ayırak. Evet. Bastım. Bakın simsiyah bir otopark. Sizce otopark gri mi olmalıydı, siyah mı? Eğer gri diyorsanız yorumlara gri yazın. Siyah diyorsanız yorumlara siyah yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şimdi bu araları falan şeyden yaparım. İsmi neydi? Beyazlardan aradaki yerleri yaparım. Şöyle bir kapatak. Buraya da olmazsa böyle dizeriz. Olmazsa full çekeriz.